Anadolu tarihinde önemli bir yer etmiş, kurduğu Germiyanoğlu Beyliği ile Anadolu'nun hakim güçlerinden biri olmuş Germiyanoğulları'nın beyi Yakup Bey'i tanıyoruz bu videomuzda. Kurduğu devlete en parlak zamanlarını yaşatan, yaptığı fetihler ve düzenlemelerle derin izler bırakan Yakup Bey'in hikayesi sizlerle. Yakup Bey, Germiyan Obası'nın beyi Alişar'ın oğlu olarak dünyaya geldi. Germiyanlılar günümüz Kütahya'sında yaşıyorlardı. Germiyanlılar ve Yakup Bey ile ilgili bilgiler oldukça sınırlı. Hatta Yakup Bey'in annesinin kim olduğu ya da Yakup Bey'in hangi yılda doğduğu bile tam olarak bilinmiyor. bin iki yüz doksan yılında babasının vefatıyla Germiyan oğullarına bey oldu. Yaklaşık on yıl içinde önemli fetihler yaptı. Beyliğin sınırlarını Kütahya'dan Ankara ve Kırşehir'e kadar genişletti. Sadece doğuya değil batı illerine de seferler düzenledi. Bizans sınırlarına akıncılarını gönderen Yakup Bey yüklü miktarda ganimet ele geçirdi. bin üç yüz yılına gelindiğinde ise Yakup Bey beyliğinin bağımsızlığını ilan etti. Şeklen Moğol İlhanlılarına bağlı kalsa da fiilen bağımsız hareket etmeye başlamıştı. Kısa süre içerisinde diğer Türk beylerinin arasından sivrildi. Çeşitli kaynaklarda Yakup Bey'in asker sayısı kırk bin ile iki yüz bin arasında değiştiği bilgisi var. iki yüz bin sayısı ona bağlı olarak hareket eden beyliklerle birlikte ulaştığı kuvveti ifade ediyordu. Sakarya Nehri'nden başlayarak Antalya ve Isparta bölgesine kadar her yerde Yakup Bey'e bağlılık bildiren beyler bulunuyordu. Bağlılık bildirmeyen birkaç beylik kalmıştı sadece. Birisi Selçuklu başkentini ele geçirip kendini Selçuklu'nun varisi olarak gören Karamanoğulları, diğeri ise Bizans sınırında hüküm süren Osmanoğulları. Yakup Bey bu iki beyliğe de hakimiyetini kabul ettirip kudretini pekiştirmek istiyordu. Osman Bey'i yanına çekmeye uğraşsa da o bunu kabul etmedi. Onun hükmü altına girmedi. Böylece iki beyin arası açılmış oldu. Yakup Bey Osman Bey'i karşısına alamazdı. Ordusundaki asker sayısı her ne kadar Osman Bey'den sayı bakımından katlarca fazla olsa da Osman Bey gayrimüslimlere karşı savaşıyor, Anadolu'daki Türkmenler ona büyük bir saygı duyuyordu. Türkmenler ona gaza ehli diyorlardı.
Dinde gaza yapanlara karşı savaşmak, dine karşı gelmek kadar büyük bir günah olarak görülürdü. İşte bu yüzden Yakup Bey, Osman Bey'i savaşla alt edemeyeceğini, etse bile diğer beylerin bu durumu kabul etmeyeceğini biliyordu. Anadolu'daki otorite boşluğuna son vermek isteyen sadece Yakup Bey değildi. Hala kendileri adına hutbe okutulup para bastırılan Moğollar, Gazan Han'dan sonra İlhanlı hükümdarı olan Olcaytu Han'ın emriyle Anadolu'daki düzeni tekrardan sağlamak için Emir Çoban'ı vali olarak gönderdi. O Anadolu'daki dengeleri iyi bildiği için soluğu Germiyanoğulları'nın beyi Yakup Bey'in yanında aldı. Yakup Bey Moğol emirini büyük şölenlerle Kütahya girişinde karşıladı. Birbirinden kıymetli atları ve yüklü miktarda altını Emir Çoban'a hediye etti. Onun elini öpüp hem ona hem de İlhanlı hükümdarı Olcaytu'ya biat etti. Durumdan memnun olan Emir Çoban Yakup Bey'e hilat giydirdi. Bu İlhanlı'nın hakimiyetini kabul ettiğini gösteriyordu. Ayrıca Batı illerindeki vergileri toplama görevi de Yakup Bey'e verilmişti. Artık o İlhanlıların batı sınırlarının koruyucusuydu aynı zamanda. Yakup Bey'in İlhanlılara yakınlaşması ve onlara bağlılık bildirmesi diğer beylerce pek hoş karşılanmadı. Beylerin istediği Anadolu'da bağımsız bir Türk devletiydi. Bunu gerçekleştirecek kişinin Yakup Bey olduğunu sanıyorlardı. Ama o hiç direnmeden İlhanlı'ya boyun eğmişti. Moğolların desteğiyle birlikte daha da kuvvetlenen Yakup Bey, büyük hükümdarlar gibi emirlere, vezirlere, hazinelere ve konaklara sahip olmuştu. Diğer taraftan Moğol hakimiyetini kabul ettiği için prestij kaybeden Yakup Bey, yapacağı fetihlerle tekrardan eski itibarına kavuşmayı hedefliyordu. Bu doğrultuda Bizans'ın Tripolis şehrini kuşattı. Burayı zorlanmadan alan Yakup Bey sekiz bin piyade ve on iki bin süvarisiyle günümüz Manisa sınırları içerisinde yer alan Alaşehir'in fethi için harekete geçti. Burası Bizans için hayli önemli bir kentti. Bu yüzden paralı bir birlik olan Katalan kuvvetlerini bu bölgeye yolladı. Düşman sayıca az olsa da oldukça profesyonel askerlerden oluşuyordu. Katalan Birliği Komutanı Roger de Flor, Germiyanoğlu kuvvetlerini bozguna uğrattı. Yenilen Yakup Bey çareyi çekilmekte buldu. Burası üzerindeki baskısını devam ettirdi ve burayı haraca bağladı.
Fetih hareketlerine devam eden Yakup Bey, Aydınoğlu Mehmet Bey'i İzmir üzerine yolladı. Bu sefer esnasında Tire ve Ayasuluk fethedildi. Sakız Adası yağmalandı. Buradaki ganimetler ele geçirildi. Sonrasında ise Yakup Bey Denizli üzerine gitti ve burayı hakimiyet altına aldı. Denizli'yi elinde tutan İnanç oğullarını kendine bağlı bir beylik haline getirdi. O fetihlerine devam ederken onun en büyük destekçilerinden olan Anadolu valisi Emir Çoban vefat etti. Onun yerine gelen Timurtaş ise sert tabiatlı biriydi. Önce Germiyanoğullarına bağlı olan Hamidoğlu Dündar Bey'i, sonra da Eşrefoğlu Süleyman Bey'i katlettirdi. Kendine bağlı beylerin bu şekilde katledilmesine öfkelenen Yakup Bey, Karamanoğlu üzerine giden Timurtaş'a karşı sefere çıktı. Ancak Karamanoğulları o yetişemeden Timurtaş'ın kuvvetlerine mağlup oldu. Moğol valisi burada da katliamlarda bulundu. Ondan kaçabilen Karamanlıların Karahisar emiri Yakup Bey'e sığındı. O da Karahisar'ı Germiyanoğullarına bağladı. Karahisar emirini kendi kızıyla evlendirip damat yaptı. Bunu gören ve Yakup Bey'den çekinen komutan Timurtaş onunla herhangi bir savaşa girmedi. Tekrar batıya yönelen Yakup Bey Alaşehir'i fethetmeyi başardı. Dönüşte de Kütahya yakınlarındaki Simav'ı aldı. Germiyanoğulları onun zamanında en parlak dönemini yaşamıştı. Ama artık yaşlanıyordu. Askerin başına oğlu Mehmet Bey'i komutan yaptı. Yaşlılık döneminde daha çok Osmanlı ile çekişen Yakup Bey, o dönemde Osmanlıların padişahı Orhan Gazi'nin Eskişehir'de bulunduğu haberini Çavdar Tatarlarına ulaştırdı. Çavdarlar yol kesen, kervan basan bir obaydı. Orhan Gazi'nin uzaklarda olmasını fırsat bildiler ve Osmanlı pazarlarına baskınlar yaparak Osmanlı'ya ciddi anlamda zarar verdiler. Yakup Bey'in Osman Bey zamanında da bu gibi çabalara giriştiği tahmin edilmektedir. O, Germiyanoğullarına yaklaşık elli yıl beylik yapıp aşağı yukarı seksenli yaşlarında yaşlılığından dolayı hastalandı ve vefat etti. Onun ölümünde herhangi bir cinayet ya da zehirlenme durumu yoktur. Tamamen eceliyle öldüğü kaynaklarda belirtilir. Yakup Bey'in ölümüyle birlikte beyliğin başına büyük oğlu Mehmet Bey geçmiş, hem oğlu zamanında hem de diğer beyler döneminde Germiyanoğulları hiçbir zaman onun beyliğindeki ihtişamı yakalayamamıştı. Bugünkü videomuz burada sona eriyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.